Herkese merhaba. Sağlıklı yaşam yolculuğumuzda bugün mutfaklarımızın vazgeçilmezi olan ancak faydalarını farkında olmadan yok ettiğimiz bir konuyu masaya yatırıyoruz. Brokoli, karnabahar ve lahana gibi turpgil sebzeleri. Bu değerli besinleri tüketirken en sık yapılan hatalar neler? Ondan en yüksek faydayı nasıl sağlarız? Bu kritik soruları sormak için bugün çok değerli bir konuğum var. Tecrübeli diyetisyen Saniye Anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aslı. Çok önemli bir konuya değindin. Çünkü bu sebzeler doğru tüketildiğinde adeta birer şifa deposudur. Hemen konuya girmek istiyorum Saniye Anne. Bu sebzelerin kanserle mücadelede adı sıkça geçen sülforafan adında bir bileşik içerdiğini okuyoruz. Ancak bu faydayı almamızı engelleyen en büyük hata nedir? En büyük ve en yaygın hata bu sebzeleri, özellikle de brokoliyi yüksek ısıda ve uzun süre bilhassa haşlayarak pişirmektir. Sülforafan sebzenin içinde hazır halde bulunmaz. Mirozinaz adında bir enzim sayesinde öncül maddelerden oluşur. Yüksek ısı, özellikle de kaynar su, bu enzimi tamamen yok eder. Yani faydayı ortaya çıkaracak anahtarı daha kilidi açmadan kırmış olursunuz. Bu inanılmaz bir bilgi. Yani biz brokoliyi haşlayarak aslında onun en değerli özelliğini kendi ellerimizle yok mu ediyoruz? Peki doğru yöntem nedir? Bu enzimi nasıl koruyacağız? Kesinlikle. Çözümse çok basit. Doğra ve bekle kuralı. Bu sebzeleri pişirmeden önce doğrayın veya kesin ve en az otuz, ideali kırk dakika kadar oda sıcaklığında bekletin. Bu bekleme süresi hücre duvarları parçalandığı için mirozinaz enziminin sülforafanı oluşturmasına imkan tanır. Bu işlemden sonra buharda kısa süreli pişirme veya hafifçe soteleme gibi yöntemler çok daha güvenlidir. Çünkü faydalı bileşik artık oluşmuştur. Harika bir taktik. Peki ya bu sebzelerin neden olduğu gaz ve şişkinlik sorunu? Birçok kişi bu yüzden onlardan uzak duruyor. Buna yönelik pratik bir çözümünüz var mı? Elbette. Bu genellikle sindirim sisteminin bu lifli yapıya alışık olmamasından kaynaklanır. Bana danışan bir beyefendi şişkinlik yüzünden yıllarca bu gruptan tek bir sebze bile yememişti. Ona önerim şu oldu. Az miktarla başlayın, çiğ tüketmek yerine mutlaka anlattığım yöntemle hazırlayıp buharda pişirin. Ayrıca pişirme suyuna veya yemeğin kendisine bir parça zencefil, birkaç tane rezene veya kimyon tohumu eklemek gaz yapıcı etkilerini büyük ölçüde azaltır. Bu yöntemle kendisi artık bu şifalı sebzeleri rahatlıkla tüketebiliyor. Gerçekten paha biçilmez bilgiler. Özetle haşlamaktan kaçınıyoruz, doğradıktan sonra bekletiyoruz ve şişkinlik için baharatlardan destek alıyoruz. Saniye Anne, bu aydınlatıcı sohbet için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Aslı. Unutmayın, doğanın sunduğu şifayı doğru kullanmak bizim elimizde. Eğer bu videoda anlatılanları faydalı bulduysanız, beğenerek ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz.
Bu değerli sebzeleri siz nasıl tüketiyorsunuz? Kendi yöntemlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bilime dayalı daha fazla sağlık içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.